Size Kadir Hoca'dan bahsedeceğim ama hoca dediğime de bakmayın siz. Aklınıza devrim niteliğinde başarılara imza atmış veya saygıdeğer bir eğitimci gelmesin. Bu hoca küfürlü konuşmalarıyla ünlenmiş sözde bir spor hocası. Nedendir bilinmez, Ege Üniversitesi küfürleri dışında bir özelliği olmayan Kadir Hoca'yı da konferans salonunda ağırladı. Üniversite yakışıklı güvenlikten sonraki rol modeliyle de büyük tepki çekti.
Beş kutu her gün 1 kilo gofret yiyen mecbur kilo alacak. İşte midemiz incelmedi, kıl olmadı, yün olmadı. Ya oğlum bak dedim, ben size ilaç verseydim başkasının yanında aynen diyecektiniz dedim. Duyduğum zaman da ben de
Küfürlü konuşmalarıyla sosyal medya fenomeni haline geldi. Koskoca Ege Üniversitesi de onu davet edip öğrencilerine konferans verdirdi.
Atakan'da görüyorsunuz çok manyak, sert bir manyak biri. Neredeyse boşaltı. Bana göre biraz psikolojik sorunları var. Bana göre. Yani harbiden bana göre.
Geçtiğimiz hafta kelepçe vurmak ve öpücük atmaktan başka bir meziyeti olmayan yakışıklı güvenlik lakaplı TikTok fenomenini konuşmacı olarak davet ettiği için eleştirilen Ege Üniversitesi'nin skandalları bununla da kalmadı. Aynı üniversite bir gün sonra sosyal medyadaki küfürlü konuşmalarıyla ünlenen Kadir Hoca lakaplı spor eğitmenine de konferans verdirmiş.
Ben 20 gün çalıştım. 20 günde benim psikolojim bozuldu. Ulan dedim, ben niye çalışıyorum ya? Sabah 6, akşam 9. Ulan Suriye'den mi geldim? Aç mı kaldım memleketimden dedim. Daldım patrona dedim, senin patronun. Ulan dedim, bu nasıl iş ya?
Bir bilim adamı, saygın bir eğitmen ya da araştırmacı değil. Hatta kendi alanında bile hatırı sayılır bir yetkinliği yoktu. Ağzından da küfür dışında bir şey çıkmıyordu. Ama Ege Üniversitesi sırf takipçi sayısı fazla diye onu davet etmekten çekinmedi. Öğrencilerin önüne çıkartıp söyleşi yaptırdı.
Ama tabii en iyisini uzmanlar bilir yani, ne diyeyim ya. Yani normal hayatında nasıl, normal hayatında hiç böyle bir ilişkim olmadı onlar ama bana göre çok sağlıklı değil ya.
Hiçbir niteliği olmayan kişileri öğrencilerine bir rol model olarak sunan üniversite tepkilerin odağı oldu. Küfürbaz Kadir Hoca da bir sonraki etkinliğinin Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde olacağını duyurdu.
Arkadaşlar, yarın Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde olacağım. Ben, Orhan Hoca ve Kemal Hoca'yla üniversitede gırgır şamata olacak. İlacı aldın aldın, beynin oldu dedim. Anlıyor musun? Konuştuğunu bilmiyor. Gelir dedim İstanbul'a dedim. Dur yap. Bana dedim adam gibi konuş.